Efendim herkese günaydın. Bugün 1 Aralık 2023 ve Günlük Terapi'nin 51. bölümü. Aralık'ın başı, liderliğin sonu. Başlığımız bu. İki liderden bahsedeceğim size bu sabah ve liderlikle ilgili bize neler söylediğiyle ilgili de belki birazcık konuşmamız gerekir diye düşündüm bu sabah. Öncelikle Aralık ayı hepimize hayırlı olsun. Bir seneyi daha bitirdik, son aya girdik. Aralık ismi yani December aslında Roma'da, eski Roma'da kelimenin kökeni olarak yani onluk, 10. ay demek. Ama bizde Aralık ayı Kasım'la Ocağın arasında bir aymış gibi. Ben hep üzülmüşümdür çocukluktan beri. Aralık böyle hani arada derede kalmış gibi bir ay. Dolayısıyla bizim için arada derede kalmış bir ay olmasın. Çünkü biraz sanki öyle de davranıyormuşuz gibi, değil mi? Aralık ayı biraz senenin sonu, işte artık her şeyin yavaş yavaş eskidiği, eskiden gazetelerde böyle karikatürler olurdu. Hala var mı bilmiyorum. İşte eski yıl yaşlanmıştır, yani sırtına işte böyle bir şeyini alır, çantasını alır, çuvalını böyle yavaş yavaş yaşlı bir şekilde sahneyi terk eder. Onun dışında yeni yılda üzerinde işte yeni yılın adı yazar. 2024 daha genç bir çocuktur filan. Hadi amca sen git de biz geldik filan. Biraz sanki böyle Aralık hani böyle bir veda ayıymış gibi. Dolayısıyla ümit ediyorum çok güzel bir Aralık ayı geçirmiş oluruz hep birlikte. Geçen gün Napolyon filmi var biliyorsunuz şu anda vizyonda. Ona gittim. Napolyon, Ridley Scott'un yönetmenliğinde Napolyon'u anlatan bir film. Biraz hani farklı açılardan birkaç şeyi birleştirmişler gibi geldi bana. Bir kere çok iyi bir savaş tekniği, savaş taktiği, savaş stratejisi görebilirsiniz. Waterloo Savaşı'nda veya Napolyon'un öbür kazandığı savaşlarda neyi nasıl yaptı vesaire filan falan gibi. O zamanki özellikle de 19. yüzyıldaki savaşların şu andakinden ne kadar farklı olduğunu tekrardan görmek için bence ilginç. Savaş sahneleri güzel. Bir de tabii ki Napolyon Napolyon olduğu için ve Josephine olduğu için Josephine'le olan Bazen zaman zaman anlamsız, zaman zaman aa hadi canım falan dedirten bir aşk hikayesi diyelim. Bir tutku veya hatta bağımlılık zaman zaman hikayesi. Onların ilişkisi, Napolyon'un liderlikten aşağıya, ondan sonra tekrar liderliğe, sonra tekrar aşağıya indiği aslında çok hüzünlü ve bir dünya savaşı yaşamaktan 100 yıl önce dünyanın aslında böyle bir başka buna benzer bir felaketle rast geldiği bir dönemden bahsediyoruz. Ve Fransız İhtilali'nden itibaren başlıyor bir asker Napolyon ve yavaş yavaş kazandığı savaş meydanlarında kazandığı ve orada resmedildiği şekliyle birebir kılıç elinde at üzerinde birliklerin önünde savaşa girdiği, birebir savaştığı, orada resmedildiği şekilde yine altını çizeyim, bir liderden bahsediyoruz. Öyle bir yere kadar geliyor ki iş, Napolyon Fransız İhtilali'nden sonra, Cumhuriyet'in kurulmasından sonra, hani kralların, kraliçelerin işte kafalarının uçtuğu dönemden sonra yeniden bir lider olarak, tek bir lider olarak ortaya çıkıyor. Ve gerçekten de Fransa'yı işte zaferden zafere koşturuyor. Çok ciddi genişletiyor vesaire. Fakat her çok egolu ve çok kendi istekleri, kendi arzuları içinde kaybolan, hırsları, ihtirasları içinde kaybolan lider gibi, aynı Hitler gibi ondan aşağı yukarı 100 küsur yıl sonra ortaya çıkacak olan yine Rusya'nın soğuğunda 460 bin askeri ölümüne neden olan Rusya seferinden sonra düşüyor ve sürgüne gönderiliyor. Şimdi buraya kadar büyük ihtimalle hikayeyi biliyorsunuz zaten. Burada beni etkileyen şeylerden bir tanesi şu oldu. Bu sürgünde diyor ki yeter artık bu sürgünde olmak vesaire. Atlıyor gemiye ve oradaki kaptana diyor ki gemini ben alıyorum. Dolayısıyla ben tekrardan geri döneceğim. Geri gidiyor. İşte birkaç tane böyle şeyi var, ne diyelim, destekçisi var. Ufak bir birlikle yürüyor Paris'e doğru. Kocaman bir birlik bunu karşılıyor. Diyorlar ki dur. Çünkü biraz daha ilerlersen seni yine tutuklayıp sürgüne geri göndereceğiz. Çünkü sürgünde aslında. O anda askerlere verdiği etki ve tekrardan düşün peşime biz yine zaferler kazanacağız deyip o takipçilerini yeniden arkasına alması, ordunun o birliğin olduğu gibi komutanlarını bırakıp, öyle diyelim, oradaki emir komuta zincirini bırakıp onun peşine gidiyor olması, onu tekrardan iktidara getiriyor. Ordu onun arkasında olduğu için tekrardan seferlere çıkıyor ve Waterloo Savaşı'nda kaybediyor. Ve ondan sonra da artık gemiye atlayıp dönemeyeceği bir yere sürüyor İngilizler. Biraz daha akıllı davranıyorlar Fransızlardan. Ve bir şekilde hala o takipçileriyle birlikte halk arasındaki durumunu filmde çok görmüyoruz ama elbette ki aynı zamanda Fransa'nın o zamanki jeopolitik durumundan da, ekonomik durumundan da ortaya çıkan bir takım zorluklardan insanların gurur duyacakları birisi ve zaferler kazanan birisi, bir asker, güçlü bir karakter vesaire falan. Dolayısıyla da bu onu lider olarak tutuyor. Josephine tarafı onun en zayıf tarafı büyük ihtimalle. Ve dolayısıyla da filmin içinde böyle gelgitler görüyoruz. Yani çok yüksek ihtiraslı bir karakterin zayıflık, kırılganlık anının nerede olduğunu görüyoruz. Güzel bir film. Aslında tekrardan izlemek isteyen, Napolyon'u bir daha görmek isteyenler varsa neler olmuş vesaire, bence izlenmesi gereken bir film. Şimdi beklentinizi çok yükseklerde tutmayın ama güzel bir film. Ama aynı zamanda geçen haftalarda, 2 hafta önce başka bir şey daha oldu. Burada da liderin takipçilerinin ne kadar önemli olduğunu gördük. Biliyorsunuz ChatGPT bizim dünyamıza girdiğinden beri herkesi çok ciddi şekilde sardı. Hala kullanmıyorsanız mutlaka kullanın. Yapay zeka. Yapay zeka sohbet robotu diye çıktı ama bayağı işlerimizin özellikle bizim çok vaktimizi alan şeyleri saniyeler içinde yapan ve herkese bunu ulaştıran bir program, bir site. OpenAI firmanın adı. Onun da Microsoft'un da yatırımıyla beraber aşağı yukarı 100 milyar dolara yakın bir değere getiren CEO'su var. Sam Altman. Sam Altman 2 hafta önce bu başarıları çok yerlere göklere sığdırıldıktan sadece birkaç gün sonra yönetim kuruluyla aykırı düştüğü için işten kovuldu. Dediler ki Sam Altman'la biz çalışmak istemiyoruz. Attılar adamı. Bir anda Sam Altman, bu yani dünyanın en güçlü CEO'larından bir tanesi, işsiz kaldı. Ve 3 gün sürdü. Neden? Çünkü Microsoft başta olmak üzere tabii ama çalışanların birçoğu eğer Altman geri gelmezse biz bırakıyoruz işi dediler.
Arkasında durdular, onu takip ettiler ve hatta o birkaç gün içinde Altman'ın bambaşka bir firma kuracağı, tekrardan başlayacağı, OpenAI'daki en kilit insanların onunla birlikte hiç gözü kapalı gideceğini fark edince yönetim kurulu çark etti, tekrardan göreve getirdiler ve büyük ihtimalle daha da güçlü bir pozisyonda şu anda tekrardan OpenAI'nin başında. Liderin takipçilerinin önemi, takipçilerinin lideri lider yapıyor olması çok önemli ve onların üzerindeki etkisi sadece bir gün veya bir şey değil, bir duygusal bağ oluyor olması çok önemli. İnsanlar işlerini bırakmayı göze aldılar. Napolyon filminde askerler emir komuta zincirini kırmayı göze aldılar. Mustafa Kemal Atatürk'te bunu defalarca görüyoruz Nutuk'ta. İnsanlar kendi rütbelerini, pozisyonlarını liderleri Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonu üzerinde, o kurduğu bağ üzerinde bir anda onu takip etme adına yok sayabiliyorlar. Dolayısıyla takipçisi olmayan liderin çok lider olmadığını görüyoruz. Ama o takipçisi olan liderin de konuları kendi ihtiraslarının üzerinde değil de daha bütünün hayrı üzerinde kurduğu oyunlarla devam ettirmesi onun kalıcılığında mı yoksa sonunun nasıl geldiğine de karar veriyor. Napolyon'un sonunda olduğu gibi Sam Altman'ın sonu bakalım ne olacak, onu da görüyor olacağız. Aralık'ın Başı Liderlerin Sonu adlı bölümümüzün sonuna geldik. İyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi sabahı yeniden görüşmek ümidiyle Aralık ayınız güzel geçsin, gününüz güzel geçsin, hafta sonunuz güzel geçsin. Görüşmek